Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Akbük'teyiz. Akbük'te yine bir zirveye geldik arkadaşlar. Güzel, uygun fiyatlı sıfır villa tanıtacağım sizlere bugün. Arkadaşlar yan tarafımızda müstakil var. Ön taraflarımızda iki tane müstakil var. İki tane de burada yan yana bitişik uygun fiyatlı almak isteyenler için yapılmış olan bir villa tipi ikili bitişik nizamdan oluşan bahçeli villalarımız var. Şimdi biz sizlere burada uygun olan villayı tanıtmaya geldik. Şimdi yan tarafımızdaki villanın fiyatı yüksek. Ön taraftaki dokuz buçuk milyon, yan taraftaki altı buçuk milyon. Yani fiyatlar bu şekildeyken biz sizlere burada bu ikili bitişik nizamdan oluşan sağ tarafındaki villayı, bunlar bodrum katıyla beraber, bodrum katında da aşağıya da ineceğiz şimdi göreceksiniz. Oradaki kattaki odayla birlikte toplamda üç artı bir iki katlı dubleksten oluşan sıfır villa arkadaşlar. Bu villamız bizlere takastan geçti arkadaşlar. Takastan geldiği için şu anda bir e, öyle müteahhit karı olmadan, o kadar büyük büyük karlar beklenmeden sizlere bu fiyatlardan, hatta bu fiyattan pazarlık da yapılacak şekilde güzel bir e, villayı sunmaya geldik. Güzel bir fiyata iyi bir villa alabilirsiniz. İstersen Baran şöyle bir dönelim. Şimdi bizim villamız birazcık arada kaldığından dolayı öyle lebiderya bir manzaraya sahip değil. Ama bahçede dolandığınız takdirde yine buradan arkadaşlar denizin ayaklarınızın altında olduğunu görebileceksiniz ve en tepelerde değiliz. Bu Akbük'te çekim yaptığımız, e, en yukarılara çıktığımız, yokuşun çok çok fazla olduğu yerlerde değiliz. Buradan sahile iki kilometre mesafemiz var ve çok yükseğe de çıkmıyoruz. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar komple dış cephe montalamaları ses, ısı ve su yalıtımı ile birlikte yapılmış. Yürüme yolları bu şekilde kilit parke taşlarıyla beraber döşenmiş ve villamızın etrafındakiler ise e, fayanslardan yapılmış. Yan taraflarda yine yeşil alan olarak kullanabileceğiniz yerler mevcuttur. Arka tarafımızda gördüğünüz gibi taş duvar, istinaf duvarlarımız bulunuyor. Arka tarafımız bu şekilde tamamen fayans. Şimdi ikisi de satılmadığından dolayı herhangi bir ayrım yapılmadı. Ama şöyle söyleyeyim sizlere, eğer olur da aldınız, yan tarafı da farklı biri aldı. Ola ki anlaşamadınız veyahut da yan tarafla çok muhatap olmak istemiyorsunuz. Arkadaşlar sınırınız burası. Buradan istediğiniz gibi duvar da örebilirsiniz, şerit de çekebilirsiniz, korkuluk da yapabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Burada ee, bizim neyimiz var? Doğalgaz bildiğiniz gibi evlerde yok ama tesisatları kuruluyor. Burada da ısı pompası ile aktifleştirebileceğiniz şekilde kat kaloriferi döşerseniz kullanabileceğiniz, alabileceğiniz mekanizmanın kurulum yeri orasıdır. Şimdi evimize giriş yapalım. Eve giriş yaptık.
üç artı bir ayrı mutfaktan oluşan bir villa arkadaşlar burası. Ayrı mutfak olduğundan dolayı mutfak arka tarafta, burayı istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Koltuklarınızı veyahut da işte köşe takımınızı rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Zeminde görmüş olduğunuz gibi fayans döşemelerimiz bulunuyor. Hemen yan tarafa geçelim. Buradaki ayrı mutfağımızı bir tanıyalım. Şöyle L şeklinde gelen bir mutfak yapılmış arkadaşlar. Buzdolabı, bulaşık makinesi ve ankastre seti için burada yer ayarlanmış. Şurası bir boş bırakılmış. İstenirse buraya bir parça atılıp fırın ve mikrodalga için yer yapılabilir. Şu anda baranın olduğu yere bir e, yemek masası takımı atarsak eğer burada yemek yemeye de müsait bir alan kalabilir. Yaklaşık on iki metrekarelik güzel bir mutfak alanı var burada bizleri karşılayan. Ahşap ve beyazla birlikte de güzel bir dizayn etmişler. Burada kocaman büyük bir sürgülü kapı bırakılmış. Bu kapıdan da direkt ön taraftaki bahçe alanına çıkış yapabiliyoruz. Şurayı da bir gösterirsem Baran. Bakın burada mesela üç tane çam ağacı atılmış. Tabi bunlar kurumuş, bakıma ihtiyacı var. Buradan da yine sınır çekilebilir. Kendi sınırınızı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bizim yaklaşık bir yirmi beş metrekarelik, belki otuz metrekarelik güzel bir salon kullanım alanımız var. Şimdi alt katta e, ışığımız yanmıyor. Herhalde arızalı. Ara yerdeki yanıyor ama odadaki yanmıyor. O yüzden karanlık olabilir. Ee, burada seri bir şekilde gösterip çıkacağız hemen. Şimdi burada arkadaşlar tavan yüksekliğimiz ortalama iki elli bandında bir tavan yüksekliği var. Çok karanlık mı Baran? Ee, iki elli tarzında bir yükseklik var. Bu eşyalar buradan alınacak. Bunlar dahil değil. Boş bir şekilde satılıyor burası. Gördüğünüz gibi kocaman yine e, üst kattaki salon mutfak alanı kadar burada yine bir payınız var. Eğer çok kalabalık bir aile değilseniz orayı sinema odası, spor odası veyahut da işte hamam sauna yapmak isterseniz o şekilde de değerlendirebileceğiniz veyahut da tamamen depo olarak kullanmak isterseniz yine o şekilde de kullanabileceğiniz bir alan olabilir. Ama e, bana iki tane oda yetmez, üçüncüsünü de kullanmam şart diyorsanız orada da rahatlıkla büyük bir yatak odası dizaynı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üst kata geldik. Üst katta iki tane oda var. Bir tane ortak kullanım banyo lavabo var. Bir de şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir holümüz var. Buradaki hol geniş olduğundan dolayı tam köşeye çamaşır makinesi ve termosifon için bir yer bırakılmış. Eğer mobilyacıyla anlaşırsanız oraya güzel bir e, dizayn edeceklerdir. En azından çamaşır makinesiyle termosifonunuzu gömme şeklinde yapabilirsiniz. Şimdi odalarımız tam kare. Hiçbirinde çaplık yok, dikdörtgenlik yok.
Gayet iyi durumda, kullanılabilir bir durumda. Gördüğünüz gibi karşı tarafa çift kişilik yatağı atabiliyorsunuz. İki tane yanlarına komodin ekleyebiliyorsunuz. Hemen buraya geldik. Buraya güzel bir giysi dolabı ekleyebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi televizyon için yerimiz bulunuyor. Hemen yan tarafına isterseniz makyaj dolabı ekleyebilirsiniz. Yani çok rahat bir şekilde dizayn edebileceğiniz yaklaşık on beş metrekareye sahip güzel bir oda var arkadaşlar. Orada bizleri karşılıyor. Ve ortak kullanabileceğiniz banyo lavabo, tek banyo lavabomuz var villamızda, bilginiz olsun. Güzel bir Hilton lavabo takımı seti kullanılmış arkadaşlar burada, aynalı. Hemen şuraya geldiğimde Vitra markanın gömme rezervuarını görüyorum. Hemen yan tarafında ise güzel bir duşakabin alanımız bizleri karşılıyor. Ve son odamız burası. Ebeveyn banyosu da var burada. Ha, az önce ben tek banyo dedim de onu çift banyo diyecektim. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. E, çift banyo var. Şimdi alt katta yok. Onu kastedecektim aslında. E, iki tane banyomuz var sadece. Burayı zaten ana yatak odası olarak kullanmanız için yapılmış bir yer. Şu anda öyle baranın olduğu yerde böyle yatak başlığı için yer ayrılmış. İsterseniz böyle, isterseniz o şekilde, iki şekilde de dizayn edebilirsiniz. Burada bir tane sabit cam, üstüne açılabilir pencere yapılmış. Burada da Fransız balkonuyla beraber e, C N C e, demir döküm kesimlerle beraber de sürgülü bir kapı yapılmış ki gün ışığını çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz içeriye. Buradan da deniz manzaramız yine gözüküyor. Onu da söyleyelim. Ve burada da bir ebeveyn banyomuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir penceremiz var. Dışarıdan gelecek havayı soluyabiliyoruz. Burada bir duşakabin alanımız var. İçine giriyorum ki böyle en azından metrekareyi görün diye. Gayet yeterli derecede ebeveyn banyosu zaten. Yine gömme rezervuarımız bir Hilton lavabo takımıyla beraber burada bitirdik. Şimdi üç tane odamız var depoyla birlikte. Burası da son olan yatak odasıydı. Buradan deniz manzaramızı görebiliyoruz. Yan tarafa baktığımız zaman görebiliyoruz. Tabii ki de öyle lebi derya olarak yok. Lebi derya olması için şu ön taraflardaki villaları almanız gerekiyor. Onlar da satılık. Tam müstakil dokuz buçuk milyon T L. Onların da satış rakamı var ama biz burada daha ekonomik olan, daha e, alınabilir derecede olan, fiyatı makul olan yeri çekmek istedik. Arkadaşlar sıfırdır, iskan alındı, hiçbir eksiği yoktur. Bence burayı kaçırmayın. Güzel bir fırsat. Değerlendirin. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.